Arkadaşlar, bu videoda e, projenizi nasıl e, export edersiniz dışarıya ve çıktısını nasıl alırsınız? Siyah beyaz ya da renkli vesaire, bu tarz e, bunları göstereceğim. Çok e, hızlı bir şekilde anlatacağım. Zaten çok basit. Şimdi bir tane şurada bizim daha önceden e, tasarladığımız örnek bir projemiz var. Bu şekilde faremin tekerleğiyle bakın hızlı bir şekilde gösteriyorum bütün sayfaları size. Bayağı çok sayfası olan bir e, proje. Yani az önce, e, daha önceki videolarda çizdik, e, tasarladıklarıma oranla. Şimdi e, şu example projenin üzerine geliyorum. E, bu arada herhangi bir sayfanın da çıktısını alabilirim. İlla bütün projeyi almak zorunda değilim. Yani onu da sayfanın üzerine gelip yapıyorum. E, şu projenin üzerine geliyorum example'a. Şurada bizim bir print e, printer e, ikonumuz var. Tıklıyorum ona. Sistem bana e, o az önceki example projesinin hepsini çıktısını renkli bir şekilde aldı. Bu şekilde gidiyor proje. Şimdi kapatalım bunu. Bunu siyah beyaz nasıl yaparım? Proje diyorum. Proje export diyorum. Şuradan P D F'i seçiyorum. Ve şuradan temp'i alalım. C temp'in altına kaydedeyim. Siyah beyaz diyelim buraya. Ve kaydet dedim. Şimdi gidiyorum temp'e. Hemen buraya gelmiş. Bakın az önceki renklinin aynısı bu sefer siyah beyaz. Bu şekilde gidiyor. Şimdi projemi X M L formatında, yani orijinal formatta nasıl dışarıya alırım onu göstereceğim. Yine example projesinin üzerindeyim. Proje diyorum. Proje export diyorum. Yine temp'in altına kaydedelim. Bu sefer şuradan X M L formatını seçiyorsunuz. Ve kaydet diyorsunuz. Yine gidiyorum. Bakın şurada X M L diye geldi. Şimdi bu demektir ki ben artık projemi buradan silebilirim. Hatta sileyim. Sağ klik yapıyorum. Sadece sil diyorum. Soruyor, emin misiniz? Tamam diyorum. Sil. Ee, şimdi tekrar şurada herhangi bir example projesi yok. Gördüğünüz gibi artık. Şuradan yine açıyorum orayı. Şunu küçültelim. Tek yapacağım şey şu X M L dosyasını sürükleyip şu sol tarafta proje ağacında cofaso yazısının üzerine bırakmak. Hemen bakın aşağıya geldi. Açtım. Bakalım aynı mı? Devam ediyorum.
Faremin tekerleğiyle. Bakın aynı proje. X M L dışarı alıyorsunuz. X M L import edebiliyorsunuz. Ya da import işlemini sadece sürükle bırakla yapabiliyorsunuz çok kolay bir şekilde ya da projeden proje import deyip buradan da yapabiliyorsunuz.